Canım annem, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Gülüşün iyi ki benim annemsin. Anneler günü kutlu olsun.
Saklıyor onu iki hece. Çok güzel. Aynı anda
Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
güle. Tatlıdır şeker
Canım annem, sen her zaman benim yanımdaydın. Ben daha hiçbir şey bilmezken sen karşımdaydın. Seninle öğrendim yaşamı, seninle öğrendim her şeyi. Şimdi her zaman diyorum ki iyi ki varsın canım annem. Anneler günün kutlu olsun.
Bilmecem, haydi sizce ne?
Annem, annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sensin. Annelerin sensin benim güzel annem.
Kanatları yok uçmuyor. Güneş değil, sıcak ama
Canım annem, anneler günü kutlu olsun.
değil, çiçek gibi o solmuyor.
Canım annem. Değil, değil, değilse bilmecem nedir? Anneciğim, canım anneciğim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Bana verdiğin sevgiyle bütün dünyam çiçek açtı. Onları hiç soldurmadım annem, anneler günü kutlu olsun.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece.
Güneş gibi parıltınla kamaştırdın gözlerimi, çiçek gibi kokunla büyüledin herkesi. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır
Güneş yüzlü altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sensin. Sensin benim güzel annem.
Gördüğüm çiçeklere.
Canım annem, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla tatlı bir petek.
Anne, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Güz gelince solan, en güzel kokan
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Kanatları yok uçmuyor. Güneş değil, sıcak ama o
Canım annem, iyi ki varsın. Anneler günü kutlu olsun.
solmuyor.
Anneler dünyadaki en değerli varlıktır. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Gibi sıcak ama o yakmıyor çiçek.
Hayatımdaki en değerli varlığım annem. Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Bu bilmece tek annedir anne.
Anne hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tek annem etmez. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Canım annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir
Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
iki hece. Çok güzel.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler gününü kutluyorum.
Tatlıdır şeker.
Hayatımdaki en değerli varlığım sensin canım anneciğim. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benzemez. Gördüğüm çiçek.
Canım annem, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Annem annem güzel annem, altın kalpli benim annem. Anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, güneş gibisin. Karanlıkta kaldığında sen beni hep aydınlatıyorsun. İyi ki varsın.
Değil, kanatları yok.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Sen hep benim kalbimdesin. Anneler günün kutlu olsun.
Çiçek gibi o solmuyor.
Cennet annelerimizin ayaklarının altındadır. Tüm annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Anneciğim, seni çok severim. Karanlıkta bana ışıksın. Kalbimde hep bir yerin var. Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki.